Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programında bu haftaki konumuz 3 günden fazla ilişkiyi kesme yasağı. Müslümanlar arasında selamı sabahı kesmeyi, küsmeyi, konuşmamayı gerektiren bazı olaylar olabilir. Bunu bir anlamda normal karşılamak gerekir. Ancak normal olmayan Müslümanların bu olaylar sebebiyle ilişkilerini uzun süre kesmeleridir. Hucurat suresinde Allahü Teala müminler ancak kardeştirler buyurmaktadır. Madem ki Müslümanlar kardeştir, o halde uzun süre birbirlerinden kopuk kalamazlar, kalmamalıdırlar. Hemen bu konuyla alakalı hadislere bakacak olursak, Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Birbirinizle ilginizi kesmeyiniz, sırt dönmeyiniz, kin tutmayınız ve haset etmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşini 3 günden fazla terk edip küs durması helal değildir. Kardeşlik toplumu olarak bilinen İslam toplumunda Müslümanlar arasındaki ilişkilerin çok sıcak ve sevgi dolu olması beklenir. Ancak Müslümanlar da birer insandır. Bu nedenle Müslümanlar arasında da küskünlükler, kırgınlıklar olabilir. Bu durumda asıl olan kardeşlik hukukunu yeniden tesis etmek için dinimiz bazı tedbirler almış ve tavsiyelerde bulunmuştur. Zikrettiğimiz hadisi şerifte öncelikle ilişkilerin kesilmemesi için tavsiyelerde bulunulmuş, daha sonra böyle bir noktaya gelinmişse bunun en son sınırının 3 gün 3 gece olabileceği belirtilmiştir. Yani 72 saat olabileceği belirtilmiştir. Bunun dışında bir saat bile küs durmanın helal olmadığı bildirilmiştir. Günlük dünyevi ilişkilerde veya işlerde birbirine küsen Müslümanların ciddi bir dini sebep söz konusu olmadığı halde 3 gün 3 geceden fazla küs durmasının helal olmadığı kaidesi böylece ortaya konulmuştur.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde kim Müslüman kardeşini 3 günden fazla terk edip o hal üzere ölürse cehenneme girer buyurmuştur. Tabiatı gereği Allahü Teala dilerse bu kulunu bağışlar, dilerse bağışlamayıp cehenneme koyar. Ancak burada anlatılmak istenen kişinin yapmış olduğu hatanın onu cehennemle burun buruna getirecek büyük bir kusur olduğudur. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Her pazartesi ve perşembe günü ameller Allah'a arz olunur. Din kardeşiyle arasında düşmanlık bulunan kişi dışında Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları bağışlanır. Meleklere şu iki kişiyi birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin buyurulur. Bu hadisi şerifte birbiriyle arasında düşmanlık bulunan kimselerin ilahi huzurda tabi tutuldukları muamele haber verilmektedir. Her kulun amelleri pazartesi ve perşembe günleri Allahü Teala'ya arz olunurken birbiriyle arasında düşmanlık bulunan bu kişilerin işledikleri iyi veya kötü ameller bekletilir, kabul ve af muamelesine tabi tutulmazlar. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize bildirdiği bu işlem müminler için ne kadar acı verici bir durumdur. Bu durumdan kurtulmak için yegane yol dargın olduğumuz kimseyle küslüğümüzü derhal bitirmektir. Ebu Eyyub radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir Müslümanın din kardeşini 3 gün 3 geceden fazla terk edip küs durması helal değildir. İki Müslüman karşılaşırlar, biri bir tarafa, öteki öbür tarafa döner. Halbuki o ikisinin en iyisi önce selam verendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifte öncelikle genel kaideyi hatırlatmakta, daha sonra ise küs olan kimseleri bir misalle bize anlatmakta ve bir gerçeği gözler önüne sermektedir. İki küs Müslüman birbiriyle karşılaşır. Biri bir tarafa, öbürü öteki tarafa döner veya yollarını ayırırlar veya birbirlerini görmezden gelirler. Bu kardeşlik hukukunu da göz ardı ettikleri anlamına gelir.
Burada bilinmesi gereken gerçek şudur: İki küs Müslüman birbiriyle karşılaştıklarında önce selam veren en hayırlı olandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka hadisi şerifinden öğrendiğimize göre iki küs Müslüman birbirleriyle karşılaştıkları zaman selam veren kimsenin selamını diğer tarafta alırsa hem selamda hem de barışmada ortak sevap elde ederler. Ancak selamı veren kimsenin selamını karşı taraf almazsa hem selamı almadığı için hem de barışma teklifini reddettiği için günaha girmiş olur. Sonuç her ne olursa olsun selam veren kimsenin üzerinden vebal kalkmıştır ve küslüğü bitirmiş sayılır. Sonuç olarak bütün vebal selamı almayan kimsenin üzerinde kalır. Böyle iki kat vebalin altına girmemek için insan inat etmenin kendisine hiçbir şey kazandırmayacağını hatırlayarak selam veren kimsenin selamını almak suretiyle hem selam hem de barışma sevabına ortak olmalıdır. Hadislerin bize öğrettiği yol da budur. Değerli müminler, bu haftaki konumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki haftalarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.